Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün N sekiz Dernekler Arası Go Şampiyonası'nın yarı finalinde oynanmış olan Tuğkan Eren Alper Sulak oyununu inceliyoruz. Siyah iki tane hoshi ile beyaz iki tane komoku ile başlıyor. Sol üstte Keima ile yaklaştık. Beyaz Kosumi ile cevap verdi. Sol alta Keima ile yaklaştık. Ve beyaz iki boşluklu alçak bir pincer atıyor. Siyah Keima ile bastırdı ve beyaz ittirip kesiyor. Siyah Keima ile bastırdığı zaman beyazın iki seçeneği var. Ya aşağıdan ittirerek alan yaparak devam edecek ya da itip kesip savaşarak işleri karıştıracak. <laughs> Buradaki seçim genelde arkadaki pincer'ın uzaklığına bağlı. Beyaz alttan alan yaparak giderse siyah duvarını bu gruba bastırarak büyütebilir ve siyahın duvarı büyüdükten sonra arkadaki beyazın pincer taşı nasıl bir konumda kalıyor? Bu biraz kritik. Mesela eğer beyaz taş siyah duvara çok yakın kalıyorsa bu pek güzel değil. Siyah rahatlıkla bu beyaz taşa saldırabilir. Ama beyaz taş siyah duvarın etkisini kırabilecek güvenli, güzel bir mesafede kalıyorsa o zaman beyaz aşağıdan alan yaparak gitmekten daha memnun. Oyundaki iki boşluklu bir pincer beyaz ittirip kesebilir. Ama arkada beyazın olduğunu düşünürsek aslında aşağıdan alan yaparak gitmek de belli oranda mümkün. Pincer'da en azından iki boşluklu olduğu için beyaz bunu da savaşabilir. Oyunda beyaz ittirip kesmiş olur. Beyaz kesti, siyah aşağı iniyor. Beyaz iki taşın kafasına basan bu hane önemli bir hamle bu şekilde. Siyah kapattı, beyaz bağladı. Şu an siyahın üç seçeneği var diyebiliriz. Birincisi direkt bağlamak. İkincisi zıplayarak korumak, kesmeyi. Üçüncüsü atarı çekip korumak. Bu şekilde. Oyunda siyah böyle oynamış. Üçü de birbirine yakın. Üçü de kullanılabilir. Direkt bağlamakla zıplayarak korumak arasındaki fark, zıplayarak koruduğumuzda merkezdeki savaş için daha etkili olacak. Ama beyazın köşedeki grubu üzerinde baskısı biraz düşük. Çünkü beyaz istediği zaman kesip aşağıda bir göz daha yapabilir en azından. Ama bağlarsak beyaz grup köşede yaşamak zorunda. Gidecek bir yeri yok artık buradan. Ama bu da merkeze çok etkili bir taş değil. Boş üçgen konumunda kalıyor gibi dezavantajları var.
Oyunda siyah atari çekip korumuş, beyaz köşeyi korumuş. Bu hamle beyaza bir eksi on on iki civarı kaybettirmiş. Çünkü beyaz zaten buradan kesip bir göz daha yapıp köşesini rahatlatabilecekken aslında köşeyi korumasına gerek yok anladığım kadarıyla. Beyaz için daha aktif olan hamle keserek devam etmek. Beyaz keserek devam ettiğinde atari çektik, alttan yapıştık, siyah bu yöne gitmeye devam ediyor. Geri çektik sente, beyaz korudu. Burada karışık bir savaşa ilerleniyor. Beyaz grup biraz sıkıntıda görünüyor ama dediğimiz gibi beyazın burada yapabileceği şeyler var. Kesip uzarsak siyah atari atari böyle verirse şimdi merdivende alamıyor. Kesmesini de koruması lazım. Siyahın biraz başı belada. Sol taraftaki grubu hala tam yaşamadı. Aşağıdaki beyaz grup yaşadı. Ama siyahın güzel bir hamlesi var. Bu konumda direkt düz uzayabilir. O durumda iki merdiveni aynı anda tehdit ediyor. Ve A ile B Mia'yı diyebiliriz. Beyaz kurtarırsa siyah aşağıdaki iki taşı alacak ve bütün beyazlar ölüyor. Beyaz aşağıyı kurtarırsa iki taşı aldık. Hem merkeze doğru bayağı güçlü hem siyah grup kurtuldu. Siyah için süper. O yüzden beyazın buradaki ajiyi keserek değil de yapışarak kullanması lazım. Yapıştı. Eğer siyah bağlarsa şimdi tam önünü kapatamıyoruz. Böyle bir yapışmak yok. Atari. O zaman beyaz çıkıp gidecekse siyah köşe daha yaşamıyor. Bu sıkıntılı. O yüzden siyah kafa atmalı. Beyaz atari çekince bağlarsa aynı şekilde beyaz dışarı çıkmaya başlıyor. Beyazın önünü kapattık. Beyaz yedi, siyah bağladı. Bu merdiven tehdidi. Beyaz taşını korudu. Siyah mesela aldı. Bu köşedeki iki grubun <laughs> sert bir kapışmasıyla sonlanıyor. Beyazın lokal tehditleri var. Mesela ittirip Go'yu geri aldı. Siyahın şekli biraz zayıf, korumak isteyebilir. Şu an oyun eşit ve buradaki savaş Ko ile iki tarafında yaşaması ile değişik şekillerde sonuçlanabilir. Kesmek yani güzel hamleymiş. Oyunda beyaz koruyor ve siyah da kaplan ağzıyla koruyor. Uygundur. Ve beyaz döndü. Hane.
Siyah uzadı, beyaz zıpladı, siyah ittiriyor ve burayı ittiriyor. İttirmektense keima bir tık daha güzel bir hamle. Bu geriden ittirmek dediğimiz şeye geliyor. Beyaz uzadıktan sonra hala beyazın dönüşü çok büyük. Böyle ittirmeye devam edersek bıraktığımız noktada hala beyazın dönüşü çok büyük. O yüzden mümkün olduğunca erken keima yapmak istiyoruz. En baştan şu an şekli siyahın keima yapmaya uygun. Siyah ittirdi, siyah burayı ittirdi ve bu tarafa geri dönüyor. Burayı ittirip bırakmak çok iyi bir fikir değil. İttirdikten sonra siyah bu ittirişini kullanmayacaksa eğer, siyah taşların nefesi biraz azaldı. Mesela beyaz alttan bağlanmak istediğinde artık kesemiyoruz. Ama atıyorum burayı ittirmemiş olsak beyaz aşağıdan bağlanmak istediğinde bölebiliriz. Dokunduğunda bölebiliriz. Şimdi araya girmesi atari değil. Kesebiliyor siyah. Ya da birçok farklı sonucu da olabilir bunun. Atıyorum ittirip tenuki yaptığımızda beyaz oynadığında şimdi siyah başka bir yere oynasa bile bu hamle atari. A B değişimi olmazsa siyahın şekli daha güçlü genel olarak. Oyunda siyah uzayınca beyaz aşağıdan bağlanmaya hamle yapıyor. Çok aktif bir hamle değil ama kötü bir noktada değil. Ve siyah hane ile dönüyor. Bu hane biraz daha etkili. Tek taşın etrafını dönüyor ve siyahın zayıf grubuna büyük yardımcı bir hamle. Mesela beyaz uzarsa bir daha ittirdik. Beyaz uzarsa bu değişim şimdiden güzel. Siyah şimdi artık aşağıya dönebilir. Mesela beyazın bu gruba bastırmasından çekiniyorsak beyaz double hane yapmakta bile zorlanıyor. Kesildi, ittirdik, atari, her şey öldü. Hatta bir kere uzadıktan sonra bile hala double hane yapamıyor. O yüzden beyaz bu gruba da çok bastıramayacak. Hane yapsa bile düz gidebilir en fazla. Bu siyah için okey. Yukarıda grubu bayağı güçlendi. Bu hane de çok kötü bir hamle değil ama beyazın bastırması şimdi bu iki grup arasındaki dengeyi bayağı değiştiriyor. Ve siyah hane <laughs> güçlü bir hamle. Biraz tehlikeli olabilir. Düz gitmek de mümkün şimdilik.
Siyah için çok büyük bir problem yok. İleride sol kenara girişleri açılmaya başlıyor. Hane de mümkün olmasına karşın kontrol etmesi zor gördüğüm kadarıyla. Beyaz taşların da nefesi az. Dolayısıyla Hane tehditkar da bir hamle. Beyaz kesiyor. Şimdi durum kritikleşmeye başladı. Oyunda siyah kesmiş ve uzamış. Bu muhtemelen siyah kaybettiren hamle oluyor. Beyaz Atari, Atari, Atari sentede çıkıp geri dönüp Atari çektiğinde şimdi siyah bağlayamıyor, taşlarını kurtaramıyor. Hepsi ölür. Felaket. Lokal olarak da siyah kestikten sonra aslında yapacağı etkili hamle dışarıdan Atari, bir daha Atari ve mesela koruduk. Siyahın, pardon, beyazın üç nefesi var. Ha, şu an tabii siyah hemen ölüyor. O yüzden yeterli değil. Ama siyah nefesini arttırırsa mesela Atari ve koruduk. Beyaz saldırmaya çok uzun süre devam edemeyecek. Siyahın eğer nefesi artarsa bir noktada geri dönüp bu varyasyonu oynadığında beyazın üç nefesi var. Beyaz hala üç hamlede siyahı öldürebiliyor mu? Buna bakmamız lazım. <coughs> O yüzden beyaz bir noktada geri dönmek zorunda kalacak muhtemelen. Siyah da sol tarafı kurulabilir. Mesela beyaz aldı, siyah uzadı. Bu normal bir devam yolu olabilir. Ama siyahın kesip uzaması yani felaketle sonuçlanıyor. Atari, Atari ve beyaz döndü. Buradan sonrası siyah için bayağı zor. Bir on beş puan civarı geri düşürüyor bu siyahı. Oyunda siyah ittirdi. Beyaz bu taraftan Atari ile cevap veriyor. Ve siyah tekrar bu taşı kaçtı. Atari, Atari ve beyaz bağlıyor. Savaş yine tekrar biraz büyümeye başladı. Bu taşların ölü olduğunu düşünürsek beyaz taşlar aslında bayağı güçlü ve siyahı bölerek dışarıya çıkmış gibi duruyor diyebiliriz. Siyah için şu an olabilecek güzel bir devam. Mesela Atari Taşı kaçma tehdidini, bu tek taşın ajisini bu şekilde kullanabiliriz. Beyaz koruduktan sonra mesela sağ tarafa Shimari. Siyahın da sağ tarafı gayet güzel gözüküyor. Tabii beyazın sol tarafı çok güçlü. <laughs> Beyaz şu an bir on beş puan civarı önde. Ama devam edilebilir bir oyun. Oyunun geri kalanı kolay olmayacak. Hala uzun bir oyun. Ama siyah bu tek taşını da kaçıp yeni bir zayıf grup oluşturunca beyazın saldırabileceği çok bir şey yok artık siyahın. O yüzden yeni yük oluşturmuş oluyor kendi üzerine. Savaş büyüyor ve beyaz üste yüklenmeye başlayınca şimdi tekrar bu taşlar zayıf kalmaya başladı. Bu arada beyaz shoulder hit'le bastırdığında genelde zıplamak güzel bir hamle. Bu sol üstteki spesifik pozisyon için konuşuyorum. İttirdiğimiz zaman siyah taşlar biraz ağır ve beyazın duvarı daha çok büyüyor. Eğer siyah zıplarsa şimdi önden devam edebiliyor ve beyazın burayı kesip de müthiş şeyler yapması da kolay değil. Mesela keserse aldık. Beyaz evet içerideki taşı kopardı ama siyah ponnuki lezzetli. Beyaz eğer keserse aldık. Genelde kesilen taşı almaya meyilliyiz bu tarz, bu tarz kesmelerde çünkü ponnuki lezzetli. <laughs> Mesela yedik. Beyaz merdivende alacak bile olsa tam alamıyor. Çünkü siyah ittirdiğinde önünü kapatırsak Atari yine dağıldı. Ya da beyaz bu şekilde içinden geçmesine izin verecek siyahın. Sonuç olarak ittirip kesmek çoğu zaman beyaz için çok güzel bir hamle değil. Beyaz mesela köşeyi koruyabilir, keima ile devam edebilir. Siyahın şekli esnek. Siyah ittirince şimdi beyazın ittirmesi yine sente. Mesela şöyle diyebiliriz. Beyaz ittirdiğinde bu siyah taş burada olursa bu ittirme daha az sente. Beyazın devam hamlesi çünkü iki taşın kafasına basıyor ama siyah hala direnebilir ve kurulabilir. Ama bu şekilde olursa şimdi siyah tenuki yaparsa burası direkt bölünüyor. Siyah bağlanamıyor. Bu çok daha sert tabii.
Beyaz merkezde güçlenip siyahın bu grubuna saldırmaya devam ediyor. P P bağladık. Bu genelde en etkisiz bağlama şekli. Double boş üçgen. İki tane boş üçgen yapıyor siyah. Mesela bu da boş üçgen ama bu en azından bir tane <laughs> boş üçgen ve beyaz taşa dokunuyor. Böyle bir koruma da düşünülebilir ya da yapışmak, yapışmak düşünülebilir. Sonuç olarak siyahın bu grubu sıkıntıya düştü ve beyaz içeri kapatmayı başarıyor. Bundan sonrası artık siyah için bayağı zor diyebiliriz. Oyun yine bir süre daha devam ediyor ve daha sonra siyahın terkiyle sonuçlanıyor. Baştaki Joseki kritik. Alper'in karışık Josekilere girmeyi sevdiğini duydum. <laughs> Yavaş yavaş oynaya oynaya bu Josekilerde uzmanlaşacaktır. Bayağı karışık bir Joseki. Profesyonel oyuncular da hala her gün yeni varyasyonlarını oynayıp keşfediyorlar. Çok oturmuş bir yanı yok. Birçok şey olabilir. Evet, güzel oyun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.